Ramazan ayı hazırlıklarımızı duyurmak üzere toplandık. Ancak öncesinde malumunuz ülkemizde zor günlerden geçtik, geçiyoruz. Önemli bir afet yaşadık. Burada kaybettiğimiz vatandaşlar var. Yine içinde bulunduğumuz günlerde yine bir sel afetiyle karşı karşıyayız. Yine özellikle Adıyaman ve Urfa gibi depremi yaşamış olan bölgelerde. Ben kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımıza Rabbimizden rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diyorum. Tüm milletimizin bir kez daha başı sağ olsun. Buradan inşallah tüm ülke olarak, şehir olarak, kişi olarak, birey olarak, kurum olarak sonuçlar çıkartarak daha doğru bir sürece doğru evrilmesine inşallah katkı koyacağız. Bunu bir kez daha hatırlatmak istedim. Tabii Ramazan ayı özelinde bizim öncelikli olarak tabii Ramazan'ımızı da kutluyorum, tebrik ediyorum. Rabbimize de hamd ediyorum, şükrediyorum. Bizleri bugünlere yeniden eriştirdiği için. Ve Allah nasip ederse bu Ramazan içerisinde de yine geçmiş yıllara olduğu gibi ve benzer şekilde çalışmalar planladık. Tabii üç ayrı müdürlüğümüz arkadaşlar özellikle bu konuda daha fazlaca hizmet alanına girdiği için görevler icra ediyorlar. Burada 22 Mart gecesi ilk sahurumuzu gerçekleştireceğiz. Beraberinde 23'ünde de niyetli olacağız, oruçlu olacağız. Tabii bu ay içerisinde bizim Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüz daha fazlaca ön plana çıkıyor. Yine Zabıta Müdürlüğümüz denetimler ve saha görevleriyle ön plana çıkıyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüz aracılığıyla da arkadaşlar bir takım programlar icra ediyoruz. Tabii Sosyal Yardım Müdürlüğümüz ve Umuteli Sosyal Yardımlaşma Derneğimizin üzerinde yaklaşık olarak 2000 aileye, buradan da yaklaşık 10.000 kişiye ifade edebiliriz. Yardım planlamasını yaptık. Ama şunun da bilinmesini istiyorum. İşte biz Ramazan geldi, gıda kolisi, erzak veriyoruz gibi düşünmeyelim. Yılın 365 günü, yılın 12 ayı bu planlamalar zaten devam ediyor. Yani ihtiyaçlı bir insan varsa, ihtiyaçlı bir aile varsa biz mutlaka bu ailelerin ihtiyaçlarını gidermek üzere çalışmalar yapıyoruz. Örneğin düzenli olarak zaten yılın her günü insanların evine sabah kahvaltısı ve akşam yemeği gibi organizasyonumuz var. Ev temizliği gibi, işte evlerinin teşrifi gibi, eksiklerinin giderilmesi gibi, evlerin onarılması gibi, kişisel temizlikler gibi, yani sayabileceğimiz pek çok o alanda yaptığımız görevlerimiz var. Bunu sadece Ramazan geldiği için yapmıyoruz. Bunun da altını çizmek istiyorum. Tabii bu alanda bizlere destek veren hayırseverlerimiz var. Bu vesileyle ben onların her birine Çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah herkesin hayrını, sadakasını, zekatını kabul etsin inşallah. Bunu da eklemek istiyorum. Burada tabii bizler bu yıl için şöyle bir farklılık yaşıyoruz arkadaşlar. Deprem olduğu için deprem bölgesinden şehrimize gelen ailelerimiz var. Buradaki güncel sayımız da şu anda 682 aileye, kişi olarak da 3700 kişiye ulaştı. Yani biz şu anda bu kadar insana İnegöl'de ev sahipliği yapıyoruz. Bildiğim kadarıyla Bursa özelinde de yaklaşık 35 bin civarında insan bu şehirde misafir ediliyor. Ya yaklaşık biz %10'u gibi vatandaşımızı burada barındırıyoruz. Bu konuda da gayret eden başta belediyemiz ve sivil toplum kuruluşlarımız ve kişiler, hayırseverler, onlara çok çok teşekkür ediyorum. Bu gruplarımız ve ekiplerimiz, gönüllüler, STK'lar, hayırseverler gerçekten canhıraş mücadele ediyor. İşte o insanların evlere yerleştirilmesi, o insanların ev eşyalarının tamamlanması, o insanların işte eksiklerinin giderilmesi için belediyemizin ve diğer tüm yardım kuruluşlarının da destek ve katkılarıyla el birliğiyle, el yordamıyla giderilmeye çalışılıyor. Bunu da ifade etmek istiyorum. Tabii bunların yanında rutin çalışmalarımız da yine devam ediyor. Diğer zabıta müdürlüğümüz üzerinden de hemen esnaflarımızı ilgilendiren konular var. Mesela işte Ramazan geleneği haline dönüşen helvacı, tatlıcı, limonatacı gibi, şerbet ürünleri gibi satışlar yapan işletmelerimiz var. Burada açıkta ve farklı sektörlere satışına izin vermiyoruz. Bunu ifade edelim. Biz şunu istiyoruz. Esnaf arkadaşlarımız kendi iştigal ettiği konusuyla ilgili işini Ramazan'da insan kalabalığı da olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda sadece o işletmeler kendi kapısının önünde icra etsinler. Yani ben giyim konfeksiyon işi yapıyorsam benim kapının önünde tatlı satmamam gerekiyor. Bu bir defa o işi yapan arkadaşlarıma saygısızlık, onu söyleyeyim. Onun için bu konuda herkesin bu işi yapan arkadaşlarımıza saygı göstererek onlara destek olması gerekiyor. Yani bunun için ille bir kural, kaide konulmasına da gerek yok. Yani ben bu konuda özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bu da esnafımızı korumak amacıyla planlanmış bir şey. Ha şunu da ifade edeceğim. İşte kıyafet işi yapan bir arkadaşımızın da korunması için açık tezgahta birinin bir şey satmasını istemeyiz. Örneğin seyyar gelmiş, arabasını açmış, nereden geldiği belli değil. Bunu da istemiyoruz. Seyyar satıcılar istemiyoruz. Herkes esnaf arkadaşlarımıza yönelsin, esnaf arkadaşlarımıza destek olalım. Onların zaten kendi işi, onlara biz destek olalım istiyoruz. Ve lokanta ve restoranlar Ramazan ayı boyunca saat 18'den, yani akşam saat 6'dan itibaren kaldırım ve yaya yolunu açık tutmak koşuluyla buraları kapatmayacak şekilde iftar masası gibi Malzemelerini orada koyabilecekler. Yine Ramazan davulcularına müsaade edeceğiz fakat sahura 2 saat kala çalmaya başlayacaklar. Daha öncesinde bir rahatsızlık oluşturmamak üzere. Yine işte iş yerleri, ulaşım, dilencilik başta olmak üzere tüm denetimlerimiz devam ediyor olacak. Bu konuda da vatandaşlarımız bize bildirimde bulunurlarsa biz kendi rutinimizi işletiyoruz ama gördükleri aksaklıkları bildirirlerse bunlara da müdahale edeceğiz. Yine benzer şekilde tüketimi olan malzemeler daha fazlaca satın alınıyor. İşte son kullanma tarihi geçen, hijyen problemi olan, fahiş fiyat gibi, ürünlerin tazeliğinin kaybolması gibi konularda da denetimlerimizi biz devam ettiriyor olacağız. Yine fırınlarımızda unlu mamul ve tatlı sektörlerinde de denetimlerimiz devam ediyor olacak. Ramazan ayında kahvehane, kıraathane, çay ocağı, çay bahçesi, lokanta, restoran, kafe, kafeterya sektörleri sahura kadar hizmet verebilecek arkadaşlar. Bunu ifade edelim. Ve burada tabii bir dikkat çekmek istediğimiz konu da yaya ve araç trafiğini aksatmamak adına özellikle iftar yoğunluğunun başladığı akşam saatlerinde araçlarımızı otobüs duraklarına, yaya kaldırımlarına, yaya geçitlerine ve park yasağı olan yerlere bırakmamaya özen gösterelim. Bu konuda önemli. Yani evet, herkesin 5 dakika işi var ama mümkünse arabamızı uygun yere bırakalım, sonra işimizi görelim. Bu konuda da ben bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Diğer müdürlüğümüz, Kültür Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzün de bu yıl teravih programları devam edecek. Bizim 8 ayrı camimizde oluşturduğumuz programlar devam ediyor olacak. Aynı zamanda farklı mahallelerimizde yine çocuklarımıza dönük etkinlikler gerçekleştireceğiz. Onların mutlu olmasını istiyoruz. Onların muhitlerine gidip bir alan belirleyip o belirlediğimiz alanda çocuklarımızı, ailelerimizi oralara toparlayıp orada onlara çeşitli etkinlikler gerçekleştireceğiz. Burada ben tek tek şu günü şurada şu olacak demek istemiyorum ama misafirlerimiz kimler olacak? Onların isimlerini zikredeyim. Ferruh Muşluer hocamız gelecek. Osman Bostancı hocamız, Bünyamin Topçuoğlu, Alpcan Çelik, Ali Derman, Ahmet Yüksel hocamız, Metin Çakar hocamız ve Adem Bilgetay hocamız efendim İnegöl halkıyla camilerimizde buluşuyor olacak. Yine mahalle etkinlikleri kapsamında da Yeniceköy, Cerrah, Baypaşa, Tahtaköprü, Akhisar, Kurşunlu, Huzun ve Alanyurt mahallelerimizde geçmiş Ramazanlarda yapmadığımız noktalar.
Onların dışındaki noktalarda şöyle düşünülebilir. Ya İnegöl 8 mahalleden mi ibaret? Elbette ki değil. Ancak her diğer gelen Ramazan'da farklı muhitler belirleyerek oralardaki vatandaşlarımıza da bu fırsatı eşit bir şekilde sunmak istiyoruz. Cenab-ı Allah nasip ederse örneğin bir sonraki yılda başka muhitler belirlenerek hiç gidilmemiş alanlara eriştirilmiş olacak. Ben bu vesileyle bir kez daha herkesin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah inşallah önce Ramazan'ına eriştirsin, Kadir Gecesi'ne ve bayramına ulaştırsın inşallah. Bu vesileyle inşallah bir daha hiç afet yaşanmasın. Biz de buradan en doğru sonuçları çıkartarak en akıllı, en doğru, en makul, mantıklı işleri yapıyor olalım diyorum. Değerli çalışma arkadaşlarıma ve siz değerli basın mensuplarınıza da çok teşekkür ediyorum. İlçe halkımıza, hepinize saygılar sunuyorum.